Herkese merhabalar, mutlu haftalar diliyorum arkadaşlar. Haftanın başında yine yeni bir kahve falı videosuyla daha sizlerle beraberiz. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz diyerek güzel temennilerimle başlamak istiyorum bu haftaya. Sizin için tabii ki yine izleyene özel bir kahve falı yorumluyorum ama bu arada şunu da söyleyeyim. Burçları tabii ki yeniden başlayacağım Şubat ayı açılımlarına ama henüz erken olduğu için başlamıyorum. İzleyene özel fallarla devam ediyorum. İzleyene özel tarot falı gelebilir akşam. Kahve de yorumlayabilirim aslında. Yani o tamamen o zamanı planlama ve sizden gelen beklentiler doğrultusunda şekillendiriyorum arkadaşlar. Bu arada aşk açılımları da yapıyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için de videolarımın, pardon <laughs> yanlış söyledim arkadaşlar. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir de videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni ve yorumlarınızla bana destek olun. Benim için gerçekten çok önemli. Her gün aynı cümleleri kurmak istemiyorum. Fakat hani sizin için çok basit bir şey. Ya bir like atıp geçeceksiniz, bir kalp koyup geçeceksiniz yorumlara ama benim için önemli arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra şöyle hemen fincanınızı açayım istiyorum. <clears throat> Şöyle fincanınızı sizlere de göstererek ilerlemek istiyorum. Evet, burada bir yukarı bakarak bağırıyorsunuz sanki. Bu şu demek. Bir isyanınız var, bir öfkeniz var ama bunu bulunduğunuz yere yansıtamadığınız için ya da yansıttığınız halde bir çaresini, faydasını, karşılığını göremediğiniz için sanki bir isyan yani evrene gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz tepkileriniz olabilir. Hani genelde annelerden gördüğümüz bir şey, ben ona benzettim. Yani bence çok yanlış ki bir çocukların önünde asla yapılmaması gereken bir şey ama yapardı anneler, hatırlıyorum yani birçok kadında bunu gördüm çünkü. Hani çok böyle bıktıklarında Allah'ım canımı al da kurtulayım gibi bir şey. Anlatabildim mi? Bak tam olarak bunun gibi bir şey. <clears throat> Bu denli büyük boyutlu bir isyan olması gerekmiyor ama hani böyle bir tepkiniz var. Değiştiremediğiniz yerden uzaklaşacaksınız arkadaşlar. Hiçbir yere ya da hiçbir şeye katlanmak zorunda değilsiniz. Biz bazen hani bu saatten sonra değişmez, bu saatten sonra ne yapacağım? Göze alamıyoruz ya bazı şeylere. Göze alabilmek gerekiyor aslında. Evet, bir de sırf yapmış olmak için yaptığınız şeyler çoğalıyor arkadaşlar. Dikkat, bakın. Yani isteyerek yapmak değil, yani böyle zorunluluk ya da zorunlu olmamasına rağmen öyle hissettiren şeyler çok fazla hayatınızda. Lütfen birazcık hayatınızı isteyerek yapabileceğiniz şeyleri çekin. Yani şu olabilir. Benim hayatımda evet zorunlu olarak yaptığım bir sürü şey olabilir ama severek yapabileceğim şeylere de katarsam birbirini dengeler en azından. En azından sevmeyerek yaptıklarımı biraz çıkarırsam. Yani burada artabilir, anlatabiliyor muyum? Sanki böyle zorunlulukmuş gibi biraz bu sizi <clears throat> bu ara canınızı sıkabilir.
Bir de şunu görüyorum arkadaşlar, burada rahat tavırlarıyla sizi çıldırtan birisi var. Evet, çok rahat insan ben de sevmem, açık konuşayım. Hiç hoşlanmam hatta rahat insanlardan ama bir şey sizi eğer çok rahatsız ediyorsa orayı bir sorgulamanız lazım. Yani çok rahat bir insanın sizi rahatsız ediyor olması sizin rahatlamaya ihtiyacınız olduğu anlamına gelir aslında. Yani neye çok fazla tepki veriyorsanız sizin oradan yana bir sıkıntınız var, o konudan yana. Anlatabildim mi? Burada bunu söylemeye çalışıyor. Evet, karşınızdaki biraz fazla rahat olabilir ama siz de buna normalden biraz fazla tepki veriyorsanız eğer, siz de biraz rahatlayın arkadaşlar. Belki de siz fazla fedakarlık yapıyorsunuz, fazla planlı programlı hareket ediyorsunuz, fazla önemsiyorsunuz. Karşınızdaki rahat, sizin de öyle rahat olmaya ihtiyacınız var. Bunu keşfedin lütfen hayatınızda. Evet, kafanızın üzerinde böyle gökkuşağı mı desem, renkli bir bulut mu desem, şimdi rengi nasıl gördüğünü diyeceksiniz de arkadaşlar. Renk görmüyorum ama görüntü bana onu çağrıştırıyor, yani onu hissettiriyor aslında. Tam altındasınız, yani sanki üstünüzden bereket yağacakmış gibi ya bir anda sizi göklere çıkaracak bir gelişme olabilir. Özellikle duygusal bir konuda olması çok daha yüksek bir ihtimal. Arkadaşlar şu 10 gün, bilemediniz 15 gün çok kritik. Bu aralıkta bir şey olacak. Yani bir anda gerçekten çok mutlu olacağınız bir şey var. <clears throat> Ve burada kendinizi manen daha güçlü hissedeceksiniz. Yetebilmek aslında. Potansiyelinizi keşfetmek yani. Hani ben fiziken güçlü olmayabilirim belki ama benim iradem var. Ben şunu yapabilirim. Bunu alabilecek güce sahibim ya da bu kişiye şu tepkiyi verebilecek potansiyeldeyim gibi durumları keşfetmek diyeyim, hayatınızda bunu yaşayabilirsiniz. Evet, çok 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 fazla bir gündem değişikliği ve özellikle bir çaba görüyorum arkadaşlar. Çünkü burada rüzgar değil fön makinesi var. Rüzgar olsaydı diyecektim ki o rüzgarın da bir görüntüsü vardır arkadaşlar yine. <clears throat> Onu da açıklayayım. Burada görüyorum ben rüzgar olduğunda. Rüzgar olsa ne diyecektim? Burada birileri değil yani kendiliğinden konunun değişmesi. Bir konu gündeme geliyor, sonra bambaşka bir konu geldiği için o konu gündemden düşüyor. Fön makinesi olması ne demek biliyor musunuz? Birileri özellikle o konuyu değiştiriyor. Yani insan etkisi var. Ben o konuyu gündemden düşürmeye çalışıyorum. Dikkati başka yere çekmeye çalışıyorum. O yüzden gündemi değiştiriyorum gibi bir şey. Bir olayın konuşulmasından rahatsız olunması ya da deşilmesinin istenmediği için bambaşka bir konu ortaya çıkarılıyor olabilir mesela. Evet. Bir şeyin satışından gelecek bir para mı bekliyorsunuz arkadaşlar? Sanki şu 20-30 günlük süre zarfında, yani en geç bir aylık süre zarfında böyle bir şeyin satışından bir pay alacaksınız, bir para alacaksınız gibi. Hani bunu direkt miras gibi düşünmeyin ama bir satış var yani ortada gelecek paranın şeyiyle alakalı. <clears throat> Evet, bir yerde bir görüşme var ama herkes birbiriyle o kadar mesafeli ki. Daha böyle resmi gibi bir görüşme yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani herkesin birbirine bir tık uzak durduğu mu desem. Hani böyle bir görüşme olabilir bir yerde. Bunu yaşayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar maddi konularda kısmetli olduğunuzu görüyorum. Yani ayağınız balık olmuş. Burada paranızın bol olması değil. Fakat bereketli olması var. Bir de parayı çekmek. Yani mesela bazı fırsatları kıl payı yakalamak. Tam orada denk gelmek. Anlatabiliyor muyum? Yani bu noktalarda bir şansı hissedeceksiniz. Evet, birini yakalayabilirsiniz ya. Hani böyle bir şeyleri kullanıyor. Ya bu illa size ait bir şey olması gerekmiyor arkadaşlar. Şu da olabilir. Mesela iş yerinde bir kişinin iş yerinin malzemelerini eve götürmesi ya da haddinden fazla hor kullanması gibi. Bu da olabilir. Yani size ait veya sizin de kullandığınız ortak bir alana da ait olabilir. Bir şeyleri çok fazla kullanılması, birinin öyle diyeyim yani öyle bir şeyler yapması, anladınız gibi durumlar olabilir. Evet, biri sırtına yükünü alıp gelen birisi var arkadaşlar. Bir misafir diyeceğim ama hani böyle yatılı mı desem. Belki de yatılı olarak gelmiyor ama hani şu olabilir, bazen birini ağırlarsınız. Ya geç oldu artık gitme, sen bugün burada kal gibi. Ya böyle bir şey de olabilir tabii ki. Sanki böyle bir durum olacak diyeyim ve şöyle bir de tabağınıza geçelim. Evet, tabağa da bakalım. Evet arkadaşlar, aslında çok büyük işler başarıyor ama beklediğiniz alakayı, tebriği yani hiç göremiyorsunuz arkadaşlar. Hak ettiğiniz tavır gösterilmiyor size. Bir yerde bunu yaşayabilirsiniz. Yani burada da yine sorgulamanız gereken şey sizsiniz. Aslında genel olarak insanlara sorgulamaktan vazgeçip biraz kendinizi sorgulamaya başlayın. Çünkü insanlar karşıdakinin tavırlarına göre şekil alırlar. Hani deriz ya bazen bir insan ya onun mizacı öyle, o öyle davranır. Yo, gayet size öyle davranıyor. Patrona yapabiliyor mu aynı şakayı? Yapamıyor ama o patron. Niye? Patron otorite konumunda değil mi? Güçlü ama sizi güçsüz görüyor. O yüzden size öyle yapabiliyor. Burada o mesafeyi koymak çok önemli. Onu diyeyim yani gerçekten. Bunu fark edeceksiniz.
Evet, tam çevremden uzaklaştırdım dediğiniz bir yılanın geri dönüşü olabilir arkadaşlar. Yani bir kere daha şansını denemek gibi bir şey aslında. Bilmiyorum neden ısrarlı bir şekilde bu sinsi ya da kötü niyetli diyebileceğim insanlar sizin çevrenize gelmeye çalışıyor bilemiyorum. Ama böyle bir şeyi var. Hani tam gitti uzaklaştı o kurtuldum dediğiniz birisi tekrar bir böyle çabalayabilir. Birisi size yardım ediyor ama son anda arkadaşlar. Yani bunu nasıl anlatayım? Mesela tam böyle iyice borcunuz var. Herkese sormuşsunuz, hiç borç bulamamışsınız. Tam evinize haciz geleceği gün o borcunuzu ödemesi. Anlatabildim mi? Böyle son anda, son dakika. Bir şeyleri böyle son dakika yardımı olabilir. Çevrenizde, yakın çevrenizden bahsediyorum. Aslında çok da uzak biri değil bu yardım yapacak olan kişi. Ve maddi bir yardım olması gerekmiyor bu arada. Ben örnek olarak verdim. Kendi hayatınıza göre alabilirsiniz bu yorumu. Evet, bir de bir şeyin, bakın şunu söyleyeyim. Bu ara gerçekten sanki kazadan beladan korunuyorsunuz. Maşallah diyeceğim. Niye? Burada tam böyle bir şey size çarpacakken kenara kayıyorsunuz ki çarpmıyor. İşte bunun anlamı nedir? Bir şeyden kendinizi korumak, gardınızı almak. Fark ediyorsunuz uyanık olduğunuz için, o detayı görebildiğiniz için. Yani fark etmeseniz gerçekten zarar görebilirsiniz. Fark ettiğiniz için zarar görmüyorsunuz gibi bu tarz durumlar yaşayabilirsiniz. Adında ya da soyadında Y, Yozgat'ın Y'si bu harf olan birisinden de temiz aydınlık haberler alacaksınız. Birden fazla haber verecek size. Fakat haberlerin ortak noktası dediğim gibi iç açıcı haberler diyeyim. İlla büyük müjdeler vermesi gerekmiyor ama en azından iç açıcı diyeyim, haberler olacak. Ve kafanızda bir kask var arkadaşlar. Kendinizi korumaya alıyorsunuz. Yani bu şu var. Etrafınızda bir risk ya da özellikle size karşı böyle <clears throat> rekabetçi bir tavır yok. Fakat sizde sanki şöyle bir şey mi oldu? Hani Yeşim Salkım'ın dediği gibi benim hiç yabancı düşmanım olmadı. Hepsiyle bir kahve içmişliğim var diye bir söz vardı ya, bir sözü vardı o kadının. Burada bu var sanki. Yani şimdi bunların hepsi dost görünüyor ama ben bilemem. O yüzden bazı insanlara karşı güvensiz olduğunuz için kendinizi hep korumada tutmak, gardınızı düşürmemek, her şeyinizi anlatmamak, ne kadar dostça samimi olursa olsun bazı şeyleri gizli tutmalıyım, bazı tepkileri vermemeliyim gibi bir şeyiniz var burada, tavrınız diyeyim. Evet. Hanede böyle ailenizden birisiyle oturmaktan ya da muhabbet etmekten imtina mı ediyorsunuz arkadaşlar?
Yani mesela sanki özellikle kaçıyorsunuz gibi. Derin sohbetlere girmemek. Ya şimdi bana işte iş güç meselesini soracak. Ne bileyim okulu soracak. İşte şunu soracak, bunu soracak. Konuşmayayım gibi bir şey. Yani o kişiden bir negatif enerji alacağınızı biliyorsunuz bir yerde. Ya bir suçlayıcı konuşacak, ya eleştirecek ya da hoşlanmadığınız bir soru soracak ki böyle bir kaçışınız var diyeyim. Yani mecazen kaçmak tabii ki. Gerçek anlamıyla yaptığınız bir şey değil. Ama böyle bir şey var. Evet. Bakışlar başka yere çevrilmiş arkadaşlar. Yani şöyle çok rahatsız olmuşsunuz bir süre, gerçekten bakışlar uzun süre sizde durmuş. Mesela akrabalarınız, ya bir çevreden bahsediyorum. Mesela iş ortamınız. Ama burada zar zor o bakışları üstünüzden atmayı başarmışsınız ama bu sayenizde olmuş. Yani sanki bir şey yokmuş. Ben dikkat, ya özellikle sanki dikkat çekmiyormuşsunuz gibi davranmak diyeyim. Yani mesela çok giyim tarzınızla, güzelliğinizle çok dikkat çektiyseniz hani birazcık bunların gözüne paspal görüneyim bir sürede. Beni bir gündemden düşürsünler gibi bir şey, anlatabiliyor muyum? Sanki örnek olarak verdim de böyle bir şey. Bir rahatlamak arkadaşlar. Çünkü mahrem alanınızı korumak istiyorsunuz gerçekten. Ve bir süre rahat olacaksınız bu konuda. Kafanız rahat olacak. Bir de anahtar var. Havada asılı duruyor. Böyle bir askıya alınmış bir şey mi var? Hani aile olarak diyeyim, belki sadece siz değil ama hani ev alacaktık, araba alacaktık ya da bir taşınmaz gayrimenkul bir şey. Sanki böyle bir şey yapılacakmış ama belki maddi sebeplerden ötürü, belki başka şeyler çıktı. Bir askıya alınmış ama aydınlık görünüyor. Aydınlık görünüyor olması şu an için beklemede olsa da eninde sonunda ona sahip olacağınızı gösterir arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben buna tarih veremem. Çünkü askıda görünüyor şu anda. Net bir gündemde yok gibi. Evet. Birine sarılıyorsunuz ama sarıldıktan hemen sonra çok enteresan sanki tokat atıyorsunuz gibi arkadaşlar. Yani şu var, seni affettim ama o cezanı da çekeceksin, bedelini de ödeyeceksin gibi bir şey. Yani sanki birisi size hata yapmış, kalbinizi kırmış ya da bilmiyorum üzecek bir şey yapmış. Şimdi de gerçekten siz de istiyorsunuz ama hani o barışmayı arzulamak diyeyim. Ama bir taraftan da bedel ödesin istiyorsunuz gibi bir şey. Ama çok aydınlık görünmüşsünüz. O yüzden anladığım kadarıyla sizin istediğiniz şekilde gerçekleşecek, şekillenecek olaylar. <clears throat> Bunu görüyorum aynı zamanda. Bir de arkadaşlar sizin gözünüz her yerde. Hiçbir şey kaçmıyor gözünüzden. Olan biten çevrenizde ne oluyor ne bitiyorsa hepsininle ilgili duyum alacaksınız. Fark edeceksiniz, göreceksiniz, anlayacak ve hissedeceksiniz. Yani sadece tek bir alandan, tek bir kanaldan gelen haberlere, bilgiye göre bilgi edinmek değil bu aslında. Hepsinden kendiniz tamamen kendi donanımınızla haberdar olacaksınız kısaca. Son olarak bunu da söyleyelim ve falınızı burada tamamlayalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Lütfen beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.